Arapça aya kamer deniyor, güneşe şems deniyor biliyorsunuz. Vel kameri, vav-ı kasemle Mevlamız yemin ediyor. Kamere yemin olsun ki, aya yemin olsun ki ay dünyamızın en yakın komşusudur. Ay ile dünyamız arasında 380 bin kilometre mesafe var. 380 bin kilometre mesafe var. En yakın komşumuz ve dünyanın uydusu ay. Kendisinde ışık yok, ziya yok, hararet yok, berudet yok. Kupkuru bir alem. Ziyasını güneşten alıyor, parlaklığı güneşten geliyor. Kendisinde bir güneş yok, kendisinde hararet yok, kendisinde bir ışık yok. Sönmüş bir kara parçası, bir şey değil. Allahu Teala buna yemin ediyor. Vel kameri, kamere aya yemin olsun ki izettesak, ittisak, ittisal manasına, bitişmek, vuslat, gidip gelmek manasına, yeryüzünden aya, aydan yeryüzüne gidip gelmeye başladıkları zaman aya yemin olsun ki leterkebünne tabakan an tabak, mühim ve müthiş bir vasıtaya bineceksiniz, bir gezegenden öbür gezegene mutlaka gideceksiniz Allah Teala. Kesin.